Kötülükten vazgeçirmeyen, bu işi yerine getirmeyen, Allah yolunda cihad etmeyen kimseler, insanlar arasında bu fitneden kurtulmak için bir takım mazeretler beyan ederler diyor. Bu işi yapmadıkları için, üzerlerine düşen bu vazifeyi yapmadıkları için bazı mazeretler beyan ederler diyor. Bazı deliller ortaya sunarlar. Allahu Teala'nın tıpkı münafıklara söylediği gibi minhum men yekulu uzenli ve la teftinni. O münafıklardan bana izin ver de beni fitneye düşürme diyen kimseler vardır. Ela fil fitneti sakatu. Dikkat edin ki onlar fitnenin içerisine düştüler diyor. Bunu nerede söylüyor? Daha önce bahsetmiştik. Şimdi Cad bin Kays diye bir adam var. Bu münafıklardan bir tanesi. Kadınlardan çok hoşlanır ve etkilenirmiş. Aleyhisselatü Vesselam işte o Bizanslılara, Romalılara savaşa gideceğini duyduğunda sarılar beni etkiler diyor. Sarı kadınlardan etkilenirim, fitneye düşerim. Bana, bana izin ver fitneye düşmeyeyim diyor. Allahu Teala işte bu ayet-i kerimeyi diyor. Bu adam ve benzeri hakkında. Ela fil fitneti sakatu. Bilakis onlar fitneye düştü. Neden? Daha ortaya çıkmamış, bir fitne olmamış, bir kadından etkilenme durumu henüz olmamışken daha büyük bir fitneye düşüyor. Yani Müslümanlarda genel bir seferberlik hali varken, cihad emri varken, savaş emri varken savaşa çıkmadığı için Allah'ın emrine, Resulullah'ın emrine muhalefet ettiği için daha büyük bir fitneye düşüyor işte. İşte İbn-i Teymiye rahimehullahu teala da buna işaret ediyor. Evet. Allah Azze ve Celle değerli kardeşlerim, bu münafıkların özelliklerinden bizi korusun. Yani bu nifak öyle bir şey ki münafıklık, halis münafıklık Allah korusun, cehennemin en alt tabakası. İnnel münafıkine fid derkil esfeli. Cehennemin en alt tabakasıdır diyor. Onun için çok vahim bir şey.